Merhabalar, bu video ile beraber kanalı ilk kez ziyaret ediyorsanız kanal hakkında size bir bilgilendirme yapacağım. Bu kanalda daha çok video editi, video montajı, video kurgusu üzerine dersler göreceksiniz. Fakat bu video ile beraber fotoğrafa da giriş yapıyoruz. Fotoğraf nasıl düzenlenir, fotoğrafa nasıl renk verilir, nasıl renklendirilir? Bu video ile beraber bu konulara da giriş yapmış olacağız. Bugünkü konumuz Lightroom. Lightroom'da bir fotoğraf nasıl düzenlenir? Daha önceden çekmiş olduğum bir Köfün konserine ait bir fotoğrafı görüyorsunuz şu anda. Ve bu fotoğraf ham bir fotoğraf. Hiçbir düzenleme yapılmadı ama gördüğünüz gibi yapılması gerekiyor. Çünkü konser alanı genellikle karanlıktır. Şimdi öncelikle fotoğraf düzenleme mantığına biraz farklı bir yerden giriş yapacağım. Bakın burada Color Mixer diye bir alanımız var bizim. Burada da bazı renkler görüyorsunuz. Bakın ben buraya tıklayabiliyorum. Bu ne demek? Şimdi fotoğrafa bakıyoruz. Arkada kırmızı ve mavi ışığımız var değil mi bizim? Ben Color Mixer tarafından gelip kırmızıyı seçersem burada satürasyonu arttırdığımda bakın kırmızılara dikkat edin. Kırmızıların şiddeti şu bölgede ve bu bölgede ve bu bölgede artıyor. Bakın. Ama şuna dikkat etmek lazım. Fotoğraftaki kişinin yüzünü de etki ediyor. Çünkü yüzü kırmızı tonlarına yakın ve bakın şuradan bir ışık yüzünün sol kısmına, bize göre sağ kısmına vuruyor. O yüzden düzenlemeleri yaparken bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ne dedik? Satürasyonu kısarsam bakın kırmızılıklar gitti. Hue kısmı tondur. Renk tonunu ayarlar. Bakın şu an daha sarı ve turuncu. Şu an biraz daha böyle mora, pembeye doğru gitti. Renk tonuyla ben genel olarak çok gerekli değilse oynamıyorum. Bunu ben sıfır değerine getirdim. Şimdi şöyle bir fotoğraf istiyoruz. Bu arada luminans değeri de bizim ışıklılık değerimizdir. Ben bunu arttırdığımda bakın ışık artmış oluyor gördüğünüz gibi. Kıstığımda da azalmış oluyor. Şimdi göz kararı ışıklılığı biraz arttırıp satürasyonu şu seviyede bırakacağım. Ardından turuncuya geldim. Bakın bu artık yüzü, elleri etkileyecek. Gitarın şu bölgesini de etkileyecek. Satürasyonu kıstığımda bakın komple gördünüz mü? Soluk bir hal aldı turuncular. Arttırdığımda da zaten gerçekçi bir ton olmuyor. Tonunu değiştirelim desek bakın ben bu yüzden kullanmıyorum bunu. Ama bakın turuncuyu etki etmeme rağmen arkadaki kırmızılar da bundan etkileniyor. Şöyle sıfırda bırakıyorum. Işığı biraz arttıracağım arkadaşlar. Işık, luminans değeri kırk seviyelerinde kalsın.
Ve satürasyonu da eksi beşe çekiyorum. Şimdi bakalım sarı kısmında neler var. Bakın gördüğünüz gibi bu sefer üst kısmı kıyafetlerini etkiliyor. Bunu da yine eksi yüze çekeceğim ve ışığını biraz arttıracağım. Bakın gördünüz mü ne hale geldi bak. Şuradaydı. Şu hale getirdim. Şu an benim için daha iyi. Hepsini göz kararı yapıyorum. Geldim mavi tonlara. Şu anda bakın bu mavi tonlar çok bir şeye etki etmedi. Çünkü biz buna müdahale edeceğiz. Satürasyonu şöyle biraz arttıracağım bu sefer. Bakın arka planda bir renk var şu anda. Daha renkli bir arka plan sağladık. Işıklılığını da biraz arttırıyorum. Ve diğer renkleri de kontrol ediyorum. Belki gözden kaçan bir bölüm vardır. Mesela sanıyorum şuralar, şu bölge şu an evet. Bunun da satürasyonunu arttırıyorum. Bakın görüyor musunuz? Birçok yer etkileniyor. Şöyle ışığını da arttıracağım. Burayı da şöyle yirmilerde bırakıp ışığını şu şekilde arttırabilirim. Şu anda gördüğünüz üzere arka planım aşırı derecede renklendi. Her bir renge bu Color Mixer tarafından her bir renge ayrı ayrı müdahale ettim. Renk tonundan satürasyonuna, canlılığına ve ışıklılığına kadar her bir renge ayrı ayrı müdahale ettim. Ve sonuç bu. Şimdi burayı bırakıyorum. Şuradan başlayacaktık normalde ama ben bu bölgeden başladım. Her bir renge ayrı müdahale konusunda. Bakın Adjust kısmında biz şu an renge göre müdahale ettik. Ama ben buradan satürasyonu seçip sadece satürasyon ayarını da yapabilirdim. Atıyorum kırmızının satürasyonu ya da turuncunun satürasyonu diye. Ama ben buradan rengi seçip hepsine birden müdahale edebiliyorum. Bir üste çıktım. Bakın Color sekmesindeyiz. Burası görünmüyorsa şuradan açabilirsiniz. Color'da temp dediğimiz şey bizim renk sıcaklığımızdır. Ben bunu sola doğru çekersem fotoğraf daha soğuk tonlara, daha soğuk renklere gidecek. Deneyelim. Bakın ben bunu çektikçe fotoğrafım mavileşiyor. Sağa doğru çektikçe kırmızılaşacak. Bakın daha turuncu oldu. Şu anda bununla oynamaya gerek yok bence. Tintle oynayabiliriz. Bakın yine bu da rengin tonunu değiştiriyor.
Tinti şöyle yapalım. Doygunluğunu da yine şu seviyede bırakabilirim. Bütün bu düzenlemeleri yaptıktan sonra Color Mixer tarafına geri döneceğim arkadaşlar. Color kısmında bakın sıcaklıkla oynadım. Doygunlukla oynadım. Yeniden saturasyon var. Bununla da oynayabilirim. Bakın ben satürasyonu sola çektikçe görüntüm siyah beyaz oluyor. Light kısmı bizim ışık kısmımız arkadaşlar. Ben burada exposure bölümünü arttırırsam bakın fotoğraf patlıyor. Düşürürsem karanlık hale geliyor. Burası bizim pozlama değerimizdir. Buradan ben ışığa müdahale edebilirim. Düşük ışıkla çekilmiş bir fotoğrafı aydınlatabilirsiniz. Ama patlamış bir fotoğrafı düzeltmek neredeyse imkansızdır. Ben bunu artı sıfır altmış seviyelerine getirdim. Kontrastı da yine bakın ben düşürdükçe daha yumuşak bir fotoğraf ortaya çıkıyor. Ama ben bu zıtlığı, kontrastı arttırırsam bakın renkler birbirine karışıyor. Kontrastlı fotoğrafı ben her zaman severim ama çok abartmamak gerekiyor. Artı ikide tutacağım. Highlight dediğimiz şey arka ışık. Bakın şimdi. Şurada genellikle arkadan vuran bir ışık vardır. Ve highlights bu şekilde arka ışığı ayarlamamıza olanak sağlar. Shadows kısmı da gölge kalan alanları ayarlamamıza olanak sağlıyor. Neresi gölge kalan alanlar? İşte pantolonu, gitarın bu kısmı, yüzünün bu kısmı. Bakın burada bir gölge var. Ya da arka plan. Ben Shadows'u açarsam gördünüz mü? Gölge kalan alanlar açılmış oluyor. Kapatırsam bakın gölgeler daha karanlık hale geliyor. Bunu şu seviyede tutacağım. Beyazlar ve siyahlar da yine aynı mantık üzerine kurulu. Bakın siyahları açabilirim. Siyah alanları açıyorum ya da siyah alanları kısıyorum. Pardon, beyazları ya da siyahları kısıyorum, siyahları açıyorum. Bu şekilde düzenlemeler yapabiliyoruz. Işığımıza biraz müdahale ettik. Renk bölümüne biraz müdahale ettik. Ve bu kısma gelip ben yeniden bir ayarlama yapacağım. Bakın şu şekilde yüzünü satürasyonu biraz azaltıyorum. Işığı da şu seviyelere getiriyorum. Şu anda fotoğrafı renklendirmiş olduk. Fakat birazcık daha şu bölgelerle oynamam gerekiyor.
Şu tint kısmını da şöyle düzelteceğim. Evet. Fotoğrafı bu hale getirdik. Şu anda fotoğrafımız bu şekilde. Daha detaylı ve ince ayarlar yapabiliriz elbette. Bu arada çok tavsiye etmemekle birlikte bakın burada auto diye bir kısım var. Buraya basarsanız fotoğrafınız otomatik olarak ayarlanır. Ya da bakın siyah ve beyaz seçeneğimiz var. Buraya da bastığımızda fotoğraflar otomatik olarak siyah ve beyaz hale gelecektir. Geri alıyorum. Şimdi bakın aşağı kısımda Color Grading diye bir bölüm var. Bu da Midtones, Shadows ve Highlights olmak üzere üç bölüme ayrılmış. Ben Shadows'un renklerini değiştirirsem şu şekilde gölgede kalan alanların rengini belirlerim. Shadows gölge demek ve ben gölgeye, gölgelere bir renk verdim. Buradan da rengimin etkisini, şiddetini belirleyebilirim. Gördünüz mü? Komple değiştirmiş olduk. Midtones'ta da orta tonları şu şekilde yine aynı şekilde renk verebiliyorum. Highlights'ta parlak alanlar. Bakın. Buradan ayarlayabiliyorum. Şu anda gölgelerin rengini değiştirerek fotoğrafı bambaşka bir hale getirdik. Buradan ben bakın şiddetini tekrardan ayarlayabiliyorum. Ya da etkisini ayarlayabiliyorum. Şu şekilde bırakacağım. F X kısmındayız. F X kısmı da bakın texture kısmını ben arttırırsam videomdaki detaylar daha belirgin halde, gördünüz mü? Bakın öncesi buydu. Ben detayları arttırdım. Bunu çok fazla kullanmayı sevmiyorum. Aşırı derecede arttırmayı sevmiyorum. Gerçekçiliği bence bozuyor. Clarity kısmını arttırdığımda bakın gördünüz mü? Fotoğrafı daha keskin bir hale getiriyor. Bunu da otuz yedi değil de yirmi beş yapalım. Dehaze kısmı bakın. Sisi ortadan kaldırıyor bakın. Şu bölgeler biraz sis gibi ya. Ben bunu arttırınca bakın oradaki bir ışığın etkisi azalıyor. Bunu da bu seviyede bırakacağım. Hatta biraz daha şöyle bırakabilirim. Vignette kısmı genellikle ben çok kullanmıyorum. Sağa doğru çektiğimde bakın köşeler beyaz. Sola doğru çektiğimde köşeler siyah olmuş oluyor. Şu şekilde hafiften kullanabiliriz. Grain kısmı da fotoğrafınıza gren verir arkadaşlar. Bakın bu greni artırıp düşürebilirsiniz. Tabii ki ben düşük seviyede tutacağım. Detaylar kısmı bakın detail kısmı var. Bu da keskinliği yine arttıran bir araç. Onu da şu seviyelerde tutabilirim.
Bu arada burada yeni bir özelliğimiz var. Bakın zaten erken erişimde şu anda. Lens Blur diye bir seçenek geldi. Bunu ben açarsam şu anda benim arka planımı, alan derinliğimi hesaplıyor ve fotoğrafımız bu seviyeyken ben bunu arttırırsam bakın arka planım daha bulanık hale gelmiş oluyor. Arka planı daha da bulanık yapalım. Bakın şu anda fotoğrafımız bu şekilde. Böylelikle fotoğrafı bu hale getirdim. Artık çıktımı alabilirim. Yeni başlayanlar için bu bölümdeki birçok ayara değindiğimi düşünüyorum. Şu bölgede fotoğrafı yeniden boyutlandırma bölgemiz var. Buralara değinmedim. Ben sadece edit kısmına değindim. Gerekirse ilerleyen bölümlerde programın full anlatımını yaparım. Evet, fotoğrafımızın son hali bu şekilde. Burada bu arada curves'ler var. Bunlardan hiç bahsetmedim. Şu an için gerek görmüyorum. Fotoğrafımızın çıktısını alacağım. Şu tarafa geldik. Bakın burada bir export alanımız var bizim. Buraya tıklıyorum. Ben JPEG Large olarak çıkartıyorum genellikle. JPEG Large'a tıklıyorsunuz ve bir klasör seçiyorsunuz. Ardından fotoğraf seçtiğiniz klasöre kaydolmuş oluyor. Bu da fotoğrafımızın öncesi ve sonrası. Evet arkadaşlar, Lightroom'da bir fotoğraf nasıl düzenlenir, renklerle nasıl oynanır bunu görmüş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.